Yani biliyorsunuz bu düzenleme alelacele kanun hükmünde kararnamelerle yapılmış bir düzenlemenin Anayasa Mahkemesi'nce iptali üzerine yeniden yapılan bir düzenleme. Uzunca bir süredir maalesef Türkiye çok sert bir güvenlik devletine dönüşmüş oldu. Bu güvenlik devletine dönüşmenin izlerini biz hayatın her alanda görebiliyoruz. Bu noktada da işe ilk kez girecek olan veyahut da işinde kariyer yapacak olan kişilerle ilgili hukuka aykırı güvenlik soruşturmalarıyla elde edilen hukuka aykırı bilgilerin kullanımı ciddi bir sorundu. Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği düzenlemenin hiçbir sınırı yoktu. Bunun da bence yine sorunlu yönleri var ama Anayasa Mahkemesi kararını dikkate alan en azından bazı şekil şartları burada yerine getirilmiş gözüküyor. Bence iki temel sorunu var bu düzenlemenin. Birincisi, bir kişi hakkında herhangi bir sebeple onun mesleğe girişini ya da kariyerini engelleyecek bir iddia varsa bu iddiadan haberdar olmalıdır. Seninle ilgili böyle bir iddia var. Zaten eğer bir suç ise aynı zamanda adli merciler gereğini yapsın. Ama bir suç değil bir şüphe ise bu kişiye bunu açıklayabilme ve anlatabilme fırsatı verilsin. Ve burada sadece kişilerle ilgili değil, biliyorsunuz kan ve sıhri hısımları denilen evlilik yoluyla edindiği akrabalar üzerinden dahi kişiyi etkileme potansiyeli var bu soruşturmanın. İkinci olarak da idarece verilen kararın hiçbir gizliliğe tabi tutulmadan idari yargıda denetlenebilmesi gerekir. Bu iki açıdan bu yasal düzenleme yetersizdir. Son dönemde bir kişinin 4. 5. dereceden akrabalarının içeriği boş suçlamalar nedeniyle birçok kişinin mağdur edildiğini biliyoruz. Bunun görünürde Anayasa Mahkemesi'nin bazı taleplerini yerine getiren bir düzenleme olmuş olmasına rağmen uygulamadaki halini idare mahkemesi ve Danıştay kararlarıyla gelişecek içtihatları görmemiz gerekir. Umut ediyoruz ki insanlar yok yere ispatlanamamış, tamamen kuru bir iddia ya da şüpheye dayalı sebeplerle mağdur edilmezler. Sonuçta çıkmış bir yasadan bahsediyoruz. Çok iyi bir yasanın bile kötü kullanıcılar elinde bir zulme dönüştüğünü biliyoruz. Türkiye'de artan bir şekilde son 5 yıldır meydana gelen içe kapanık güvenlik devleti anlayışı aslında iyi yazılmış bir metni bile kötü uygulamalara dönüştürebiliyor. Bu haliyle doğrusu biz kaygılıyız.